Serbest piyasa yapılmış. Herkes
Serbest piyasa oldu. Bir defa serbest piyasa ne zaman oldu? Mazot yirmi lira olduğunda serbest piyasa oldu.
hı hı.
Askeri ücreti zam yapıyorlar.
Hı hı.
beş gün önceden konuşuyorlar. Televizyon, o işte on günü tüy oldu. Bir bakıyor öbürü hemen zam yapıyor. Asgari ücret diye bir şey yok.
Evet.
Çünkü veriyorsun, vermeden on günü alıyorsun zaten. Asgari ücret garibim ne yapsın? Çünkü burada tüm fabrikalar, tüm büyük firmalar batıyor. Neden batıyor? Abi bir işçi diyor ki ya ben otuzdan kırktan aşağı çalışmam. Doğrudur. Ya bunun S S K'sı var.
Tabii.
Bunu ödeyemiyor. Ya bugün asgari ücreti sen yüz bin lira da yapsan hiçbir şey olmaz. Tavanı tutman gerekiyor.
Peki biraz şöyle bir çıkmaz değil mi? Yani işveren de sıkıntılı, isteyen de sıkıntılı.
Hepimiz, hepimiz sıkıntılıyız. Elektriğe zam geliyor. Çıkıyorlar, konuşuyorlar, diyor ki biz vatandaşa yaptığımız yardımlar aslında bu zam değil diyorlar. E böyle bir şey olabilir mi? Sana bana yansıyor.
Evet.
Sen burada bu elektriği yakmasan sen bu stüdyoda programı nasıl yapacaksın?
Tabii. Tabii ki.
Şimdi bir tornacı, adam geliyor tornasını yapıyor. Elektrik bir geliyor beş bin on bin lira. Kardeşim ne yaptın beş bin on bin lira? Sen bu beş bin on bin lira ödemen için sen aylık yüz iki yüz bin lira para kazanman lazım. E kazanamıyorsun.
Yani peki
Kazanamıyorsun hiçbir şekilde.
yani şu anda birçok toplumlarda biliyorsun yani aslında e, gençlikle birlikte birçok köylerde de bu büyük bir rahatsızlık uyanmaya başladı.
Çok rahatsızlık.
Siz tabii hem bir ticaret insanı olarak, iş insanı olarak hem de bir siyasetçi olarak bu işlerin toparlanacağını düşünüyor musun ve ne kadar zaman alır? Çünkü şöyle bir şey, dünyada en tehlikeli şey yarını görememe. Şimdi insanlar bunu kabul etseler de etmeseler de böyle bir problem yaşıyoruz Türk toplumunda.
Kıymetli dostum, Sayın Cumhurbaşkanı, Reis sahaya inecek. Tüm bürokratlarını çalıştıracak. Halkı biraz koruyacak. Halk ne yiyor, halk ne içiyor? Bunları bir kontrol edecek. Sayın bakanlarımız çıktı. Alışveriş yaptılar. Gördüler marketlerde ne oluyor diye.
Hı hı.
E şimdi vatandaş gidiyor. Gerçekten çoğu zaman görüyorum ya. Çocuk çikolata istiyor. Tamam sonra alırız diyor. Alacağım diyor. Bir şey diyemiyor. Bilmem kaç para. Bir annenin düşünebiliyor musun bunu evladına çikolata alamamasını? Düşünebiliyor musun evladının istediğini yapamaması?
Canım bunları biz şu anda hepimiz yaşıyoruz zaten.
Okulda ya evine yeme, okulda ev tutuyor veya yurt yemek alamıyor, yemek yapamıyor. Patates yiyorum diyor. Patatese zam geliyor. Yumurta da yumurtaya zam geliyor.
Evet.
Abi bir defa ülkemizin iş tarım olayını, tarım olayını Tarım Bakanlığı buna bir el atması lazım.
Hı hı. Hı
Tarımı bitirdiler. Hala tarımı destekliyor. Tarımı desteklemeyin kardeşim bu şekilde. Tarımı bir olur hale getirin. Domates yüz lira diyorlar, seksen lira diyorlar. Domatesi bu sefer yetmiş. Aa domates düşmüş. Ya mazot elliye çıkıyor örneğin.
hı.
Bu kırk dokuz olduğunda seviniyoruz. Ya üç lira zam oluyor ya.
Tabii tabii.
bir lira zam geliyor. Aa büyük indirim var. Abi ne büyük indirim ya.
Bizim Türkiye'nin petrollere çıkıyor. Tamam. Şu anda yavaş yavaş belli bir aşamaya gerek var ama bir defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Maliye Bakanı gerçekten Türkiye'nin içindeki bu krizi dengelemeleri gerekiyor. Halkı düşünmeleri gerekiyor. Halk veremiyor. Serbest piyasa diye bir şey, yüzde, bak tekrar konuşuyorum. Yüzde elli kira artışı diye bir şey yoktur. Böyle bir dünya yok.
Şimdi bir de Adem
Herkes bir bir kiracı çıkmıyor. Zaten yaşamıyorum diyor. Mal sahibini, kirasını kavga ediyor. Ya vuruyor ya mahkemelik oluyor. Mal sahibi kira sahibi bunu aldım diyor ya kirasını vuruyor.
aslında tabii aslında şöyle oldu yani e, insanlarla kaderini baş başa bıraktılar.
Yaşanan şeyler bunlar.
Yani mal sahibi ayrı bir sorunda, e, kendine göre haklılık payı var.
Aynen.
Bir taraftan kira tutanların kendine göre bir haklılık payı var. İnsanlar ortada kalmış diyebilir miyiz biraz?
Aynen. Kalmış.
Yani işin, işin içerisinde çıkamıyorsunuz.
Şimdi bugün ülkenin içinde her şey petrole bağlı.
Evet.
Enerjiye bağlı. Şimdi marketlere suç buluyoruz. Tamam, market suçlu olabilir. Kardeşim zamanında siz bu marketleri neden bir gece karar alıp da sahaya indirdiniz, tarlalara indirdiniz? Vatandaşı, garip vatandaşları niye ezdirdiniz? Adam diyor ki benim tarlam var. Diyor ki senin tarlanı ben aldım, bana ekeceksin. Sana da nakit para veriyorum diyor. E vatandaşın zaten parası yok.
Tabii.
E bu parayı alıyor. Tamam diyor, ona ekiyor. O da buraya gelene kadar orada üç liraysa mezot var diyor, şu var, bu var diyor, yapıyor yüz lira. Ben bunlara suç bulmuyorum. Ben yöneticilere suç buluyorum. Vatandaşın hiç suçu yok.